Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle doğru karar verme, ani karar verme ya da doğru zaman nedir karar verme konusunda karar verirken hangi aşamalardan geçiyoruz, bunlar üzerine konuşacağız. Hayatta her gün seçimler yapmak zorunda kalabiliyoruz. Yapmış olduğumuz seçimler bazen basitken bazen de derinlemesine düşünme gerektiriyor. Yapmış olduğumuz seçimlerin doğruluğu, almış olduğumuz kararların nitelikliği aslında yaşam becerimizle alakalı. Derinlemesine düşündüğümüzde almış olduğumuz kararlar, yapmış olduğumuz tercihler bizi en doğru sonuca götürüyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle alacağımız kararla ilgili bilgi topluyoruz. Belirlemiş olduğumuz hedef doğrultusunda olasılıklı tercihleri gözden geçiriyoruz. Şunu yaparsam nasıl olur? Bunu yaparsam nasıl olur? Belirli fikirler vardır kafamızda zaten o konu hakkında karar vermek için. Kendi tercihlerimizi göz önünde bulundurarak olasılık dahilinde sonuçlar niteliğinde değerlendirmiş oluyoruz. Yani hedef belirle, bilgi topla, olasılıklı tercihleri değerlendir. Peki doğru karar vermenin dışında ani karar verme mekanizmamız ne zaman devreye giriyor? Yüksek stres altında kendimizi tehlikede hissettiğimiz zaman bir karar verip bir an önce kendimizi savunmaya alıyoruz ve doğru sonuca ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama doğru sonuca ulaşıyor muyuz? Genellikle ani karar verdiğimiz için, olasılıklı tercihleri değerlendirmediğimiz için sonuçlar genellikle olumsuz oluyor. Çünkü stres altındayken savaş, kaç ya da donkal tepkilerinden birisini vermeye kalktığı zaman zihnimiz genellikle ani karar vererek kaçınmayı seçer. Kaçınma davranışı gerçekleştirir. Vermiş olduğumuz ani kararlar genellikle stres ve kaygı altında gerçekleşiyor. Stres altında kararın dışında normal bir zaman diliminde vereceğimiz kararı değerlendirirken hangi aşamalardan geçiyorduk? Hadi beraber hatırlayalım. Öncelikle vereceğimiz kararın hedefini belirliyoruz. Belirlemiş olduğumuz hedef ve vereceğimiz kararlar hakkında ya da karar hakkında bilgi topluyoruz. Bu olası tercihleri değerlendiriyoruz. Şu böyle bir karar alırsam nasıl olur? Böyle bir karar alırsam nasıl olur? Ya da bu kararın içinde tercih edebileceğim başka olasılıklar var mı? Bunları analiz ettikten sonra kararımızı veriyoruz. Vermiş olduğumuz kararın sonuca gitmesine yakın o kararı değerlendiriyoruz ve sonrasında da kararımızın sonuca gitmesi için harekete geçiyoruz. Peki stres ve kaygı altındayken ani karar vermemek için neler yapmalı?
Neydi bizim üç davranışımız? Dur, düşün, gözlemle. En sonuncusu da zaten harekete geç. Bu üç davranıştan sonra harekete geçiyoruz. Yani kararımızı verip sonuca ulaştırmaya çalışıyoruz. Zaten durup düşünüp gözlemledikten sonra normal karar verme aşamasındaki sürece geçebiliriz. Bilgi topla, analiz et, tercihleri değerlendir ve sonuca ulaş. Evet, bugün sizlerle doğru karar verme, nasıl karar veriyoruz ve ani karar neden kaynaklanıyor bunlardan bahsettik. Eğer sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de numaralarımız zaten mevcut. Kendinize iyi bakın, sağlıklı mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.